Bekle beni Çolak, bekle geliyorum.
Üzgünüm sarışın. Çok geç kaldın. Ayrıca bu sefer seni beklemekten sıkıldım. Şimdi sana son bir isim hakkı daha vereceğim. Birini daha kurtar. Merak etme, diğerini dolaba geri kapatmayacağım. Onun kafasına direkt sıkacağım.
Sen nasıl bir hayvansın?
Hadi Sarı. Ver bir isim daha. Birini daha kurtar.
Sakın Çolak, sakın.
Zaman tükeniyor Sarı. Saniyeler ilerliyor. Hiç zaman kalmadı.
Lan senin hesabın benle, onlarla değil.
Benim hesabım hepinizle. Ama önce sen gelip kafanda kurşun hesabını vereceksin. Hadi ver bir isim.
Bekle lan şerefsiz. Bekle lan it, bekle.
Çok üzgünüm. Zaman tükendi sarışın. Hadi kurtar birini.
Seni öyle bir geberteceğim ki saniyeleri bile hatırlamayacaksın.
Saniyeler bitti bile. Eğer hemen bir isim vermezsen basıyorum tetiğe. İkisini de kafasına sıkacağım.
Basmayacaksın!
Hadi son bir isim. Üç, iki, bir.
Ateş! Allah'ın belası! Ateş!
Piyango sana vurdu komutan.
Komutanım! Komutanım! Ne yaptım ben? Ateş! Komutanım! Komutanım!
Komutanım! Komutanım iyi misiniz?
Karabatak! Cevap verin! Cevap verin! Alo Çolak! Çolak! Lan şerefsiz cevap ver Çolak! Ateş iyi misin oğlum?
Çolak cevap ver! Cevap ver şerefsiz! Hadi cevap ver!
Ya burada işler karıştı be Sarı. Bu sizinkiler yine kahramanlık yapmaya kalkıştı.
Kim kime vurdun? Kim?
Hoppala. Ya sen bu oyunu oynamayı hiç bilmiyorsun ha. Sürekli sürprizleri bozma peşindesin. Bırak o da sürpriz kalsın be sarışın.
Geberteceğim seni. Seni geberteceğim. Seni geberteceğim. Alo. Ben kıdemli üsteğmen Yavuz Karasu. Karabayır Özel Kuvvetler Taburu'nda görevli bir tim restoranda saldırıya uğradı. Çok acil kodla terörle mücadele ve özel harekete haber verin. Ambulansla çağırın. Ellerinde sivil rehineler olabilir. Dikkat edin.
Komutanım. Ateş. Niye yaptın oğlum? Ha? Niye attın kendini ateşe? Komutanım. Siz olsaydınız. Siz de yapardınız komutanım. Yapmaz mıydım? Yapmaz mıydım be aslanım? Ha? Dayan. Dayan Ateş. Çıkaracağım oğlum seni. Çıkaracağım oğlum seni.
Yok artık komutan. O biraz zor. Dur! Kilitleyin kapıyı.
Ateş. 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 Ateş.
Çolak, diğerlerini ne yapacağız?
Çolak! Çolak!
Hiç bu kadar popüler olmamıştım. Hayırdır hacı amca?
Ne oldu orada? İyiler mi? Komutanım iyi mi?
İyi.
Karabatak.
Neye batak? Aa, açık sarı. Ee, aslında onun durumu biraz şüpheli.
Ne diyorsun lan sen?
Ne diyorum? Kahramanlık yapmasaydı diyorum. Ama öyle bir kahramanlık yaptı ki herkes asırlar boyunca onu konuşacak. Yaptığı kahramanlık hep hatırlanacak maşallah.
Abi. Bu it kesin bir şey yaptı komutanıma.
Ben size diyorum ki sarı komutanınız bu sefer yetişemedi. Geç kaldı. Kaybetti. Ve Çolak yani bendeniz. Ona öyle bir hediye verdim ki ömrü boyunca unutmayacak. Arkadaşınızın mezarını her ziyaret ettiğinde vicdanı sızlayacak. Ve vicdanı her sızladığında beni hatırlayacak.
Emin ol o günleri göremeyeceksin. Daha fazla yaşarsan kanımız kurusun.
Kanımız kurusun.
Kurusun, kurusun. Burada işimiz bitti. Sarının sürprizi de hazır. Çıkabiliriz.
Çolak, içerideki adamları ne yapacağız? Öldürelim mi?
Yok. Daha güzel bir fikrim var. Şu sarının pastasını biraz daha süsleyelim.